Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte HTML'in güçlü ve çok yönlü bir özelliği olan video etiketini öğreneceğiz. Web sitelerine nasıl kolayca video ekleyebileceğimizi ve bu etiketin temel kullanımını inceleyeceğiz. Öncelikle video etiketi HTML5 ile birlikte hayatımıza girdi ve web sitelerine kolayca video eklememizi sağladı. Artık bir video oynatıcı eklemek için üçüncü taraf yazılımına gerek kalmıyor yani. Biz şimdi bu videoda bu etiketi inceleyeceğiz. Arkadaşlar, öncelikle ben bir tane yeni dosya oluşturdum burada. Video.html diye. Şimdi shift ünlem deyip içeriye giriyorum. Bu document kısmı boş kalabilir. Ya da video etiketi diyelim. Bu şekilde de olabilir. Şimdi biz burada bir tane dosya oluşturduk ama onunla beraber aynı zamanda ben bir tane video aldım buraya. Ve bir tane de bu videoya resim aldım. Şöyle. Resimle alakalı bir bilgi de vereceğim çünkü. Şimdi buraya geliyorum. Şöyle içeriye gireyim. Video diyorum arkadaşlar ve beni SRC kısmı karşılıyor. Bu SRC kısmında biz videomuzun dosya yolunu belirtiyoruz. Yani ben şu an video klasörünün içindeki şu video diye hedef videoya ulaşıyorum. Şu an artık şöyle şurayı bir tarayıcıda açalım. Şöyle arkadaşlar, şu anda benim videom geldi. Ama bakın sadece video geldi. Yeniliyorum. Herhangi bir şey değişmiyor. Ve videoyu oynatabilme, durdurma, sesi açma, kapatma gibi şeyler de yok yani. Tamam. Bunu ayarlayacağız. Geliyoruz mesela şimdi biz burada videomuzu ayarlamak için şöyle bir yorum satırı yapalım. Mesela controls kodu diyorum. Buraya geldim arkadaşlar. Bakın zaten C'ye basıyorum, direktman çıkıyor. Controls'e bastığımda bakalım tarayıcımda neler değişmiş. Şu an benim tarayıcımda gördüğünüz gibi bir oynatma barı burada artık var. Durdurma, büyütme, tam ekran gibi oynatma hızı indirmesine kadar birçok şeyi ben artık buradan yapabilirim. İleri sar, geri sar gibi. Tabii şimdi bu videoda kontrol özelliğini eklediğimiz zaman bunlar oluyor. Şuraya veya bunları en son yazarız. Önce bir tanıtımlarını yapalım. Bilgileri verelim. Kontrol kodu bizim için durdurma, oynatma ve ses kontrolü gibi seçenekler sunuyor.
Şöyle yazalım biz gene de. Tamam. Ardından mesela bu controls kodundan sonra arkadaşlar autoplay diye bir autoplay diyeyim daha doğrusu. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu bizim hani video otomatikman başlasın istediğimiz zaman biz burada bunu kullanabiliyoruz. Mesela hemen yanına geldim. Bunun bakın gene aynı şekil autoplay yazdım. Ve mesela şu an video normal arkadan çalıyor. Yani sesi bana geliyor şu anda. Bakın videoyu kendi başlattı. Ben herhangi bir şekilde başlatmadan. Autoplay'de bizim videoyu otomatik oynatmaya alması demek. Şimdi bakın mesela video bittikten sonra yeniden başlatmıyor. Bunun altını çizeyim. Şöyle video otomatik başlatır diyelim. Şu an mesela arka plandan hala daha başlatıyor. Bana sesi geliyor. Arkadaşlar bizim döngü özelliğimiz var. Şimdi buradan döngü özelliğimize bakalım bir. Autoplay'in yanına geldim. Loop yazdım. Loop yazdıktan sonra şu an mesela şöyle videoyu biraz bir alayım. 11. saniyede 12, 13, 14, 15 ve bakın yeniden başlattı. Ben herhangi bir şekilde yeniden başlatmaya basmadım. Böyle bir özelliğimiz daha var. Loop kodumuz ile videolarımız otomatik başlıyor. Döngüyü alır diyelim. Ardından şuraya hemen yazalım. Bu kodumuz ise arkadaşlar videonun sesini kapatıyor. Mesela gelelim. Bakalım. Şu anda videomuzun sesi kapalı. Bakın zaten buradan da gözüküyor. Biz kapatmadan sesi direktman kapatabiliyoruz. Bu kodu buradan silelim mesela. Şimdi bizim videomuzun sesi açıldı. Gördüğümüz gibi. Videoyu bir durduralım. Buradan bazılarını sileceğim. Loop'u sileyim. Autoplay'i de sileyim. Sadece kontrol kalsın. Mesela başka şöyle arkadaşlar poster yazdık mesela ve burada şu anda evet bu benim bir video ama yani video direktman başlıyor mesela. Hani videonun içeriğiyle başlıyor. Ben bunu değiştirmek istiyorsam mesela gene aynı şekilde geldim. Buraya resim ekleyebiliyoruz tabii ki de. Image klasörün içindeki köpekler tire image demişim ben mesela. Buna tıkladığım zaman artık yani şu width height ile alakalı bir olan şeyi düzeltelim mi?
Şunu şöyle 500 piksel yapalım. Yüksekliği de 500 piksel yapalım. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi video henüz başlamadı ama ben o poster'a yazdığım, yani yolunu verdiğim resim sayesinde video daha başlamadan önce böyle bu şekilde başlıyor. Tabii ki oynattığımız zaman videoya geçiyor. Bu bizim böyle bir özelliğimiz. Bu da güzel bir özellik. Şöyle evet, videomuz başlamadan önce gösterilecek olan resim için kullanılır diyebiliriz. Son şeylerimiz bunlar arkadaşlar. Yani şöyle tekrar bir hızlıca anlatayım. Controls kodu bizim için durdurma, oynatma gibi seçenekler sunar. Gayet de güzel. Büyütme, indirme gibi, oynatma hızımızı değiştirmek gibi. Autoplay kodumuz ise bizim videoyu otomatik olarak başlatmamıza yarar. Loop kodumuz var arkadaşlar. Videoyu döngüye alır. Sesi kapatma kodumuz var. Ve poster kodumuzda da video başlamadan önce resim için kullanılır. Yani şu şekilde. Bunlar bizim videodaki en çok kullanılan diyeyim. Yani bunları bilsek yeterli denebilecek etiketlerimizdi, bilgilerimizdi arkadaşlar. Bugün HTML'in video etiketinin temel özelliklerini öğrendik. Web sitenize video eklerken bu özellikleri kullanarak hem görsel açıdan hem de etkileyici olması açısından ve kullanıcı dostu bir deneyim sunabilirsiniz. OneDrive kendi kendine açıldı. Kapatalım şunu. Buraya gelelim. Arkadaşlar eğer sorularınız varsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.